Sultanım,
Valide Sultanımız her hareketimden haberdar olmak istiyormuş. Ona sormadan bir şey yapmayacakmışım. Sanki bugüne kadar sorduk da ne oldu?
hakkınız var.
Efsun'dan haber yok mu hala?
Yok sultanım. İnşallah bir oyun oynamaz.
Neredeyse bul getir.
Bulamadım sultanım. Kaybolmuş.
Nereye gidecek Gülşah? Hangi deliğe girdiyse bul çıkar.
Ben icabına bakarım sultanım.
Sultanım.
Nihayet geldi. Yaklaş. Bu odadan sağ çıkmak istiyor musun?
Elbette.
O vakit anlat. Hürrem'le alakalı ne getirdin bana?
Bütün gece düşündüm. Aklıma daha evvel söylediği bir şey geldi. Şehzademizin nişan gecesinde Gülal'le konuşurken duymuştum.
Neymiş o?
Şehzademizin Aybike Hatun'la evlenmesini istemiyor. Malum güçleneceğinden korkuyor.
Bunu biliyoruz zaten.
Fakat bilmediğiniz şey bu evliliğe engel olmak niyetinde. Eğer müdahale etmezseniz bunu başarabilir.
Nasıl? Ne yapacakmış?
Aybike Hatun'la Bahri Bey'in arasını yapıyor.
Bu mümkün değil.
Bir tuzak kurup aralarında münasebet varmış gibi gösterecek. Duyulunca ne olacağı malum.
Olmaz öyle şey. Yalan bu.
Sultanım yalanım yok. Nişan gecesi Gülay beni bu yüzden sıkıştırdı. Fatma Hatun bizi gördüğünde bunu konuşuyorduk. Benden susmamı istedi. Öldürmekle tehdit etti.
Doğru olabilir sultanım. Duyduğuma göre Mihrimah da böyle bir şey söylemiş.
Bali Bey'le ne konuştun peki? Ben sizi gördüm. Çeşmenin önünde fısır fısır konuşuyordunuz. Ayıp değil mi? Bir öpüşmediğiniz kaldı.
Şeytan bu kadın. Nereden geliyor böyle şeyler aklına? Derhal önünü kesmemiz lazım.
Sultanım, ben ne olacağım?
Buna sen karar vereceksin Efsun. Şehzademin gözdesi mi? Yoksa Hürrem'in pis işlerini yapan bir cariye mi olmak istiyorsun?
Şehzademize canım feda.
Bir tek sadakat istiyorum senden Efsun. O vakit yolunu açarım senin. Gözdelikten sultanlığa terfi edersin. Sancağa çıkınca da bir erkek evlat verdin mi aslanıma, sırtın yere gelmez artık. Anladın mı beni?
Anladım sultanım.
Şimdi çekilebilirsin. Bu oyunu bozmamız lazım Gülşah. Eğer Hürrem gayesine ulaşırsa bu bir felaket olur. Aybige'nin de Bali Bey'in de kellesi gider. Mustafa'mın alnına büyük bir leke sürülür.
Gerekli tedbirleri alırız sultanım.
Alacağız elbet.
Sultanım.
Aybige nerede? Neden hala gelmedi?
Has bahçeye çıkmış sultanım.
Kim varmış yanında?
Hürrem Sultan'la birlikte gittiğini söylediler.
Bali Bey? Aybige?
Sultanım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hürrem Sultan rica ettiler. Birlikte çıktık.
Hürrem nerede öyleyse?
Şehzadeyle birlikte dolaşıyorlar. Konuşacakları varmış sanırım. Beklerken biz de has oda başımızda sohbet ediyorduk. Ya, geliyorlar.
Validem?
Mustafa, neyin var?
Hiç. Ben de gidiyordum. Bali Bey, İbrahim Paşa'yı bekletmeyelim.
Buyursunlar şehzadem.
Gel benimle. Hürrem.
Bir sen eksiktin.
Ne konuştunuz oğlumla? Ne söyledin de asabını bozdun?
Annesinin hatalarından ders çıkarmasını istedim.
Oğlumun senin aklına ihtiyacı yok. Bir daha seni onun yanında görmeyeyim.
Onu benden değil Mahidevran. Kendinden koru.
Dün gece bir hayli zoruna gitmiş belli. Koşarak gittin, şikayet ettin. Lakin hünkârımız ağzının payını verdi. Neden? Çünkü oğluyla seni aynı kefeye koymaz. Bunu anlamışsındır inşallah.
Mahidevran.
Ne işler çevirdiğini biliyorum. Fakat gözüm üstünde. Attığın her adımdan haberim var. Aybige,
Buyurun sultanım.
gidelim.
Sultanım ben biraz daha...
Sana gidelim dedim. Ne işin var senin Bali Bey'in yanında?
Dedim ya. Hürrem Sultan'la.
Anma o kadının adını. Bali Bey'den uzak duracaksın. Asla görüşmeyeceksin.
Ne oluyor sultanım? Bir hata mı işledim?
Senin kabahatin yok. Lakin burası harem. Biri bir laf atar ortaya.
Al başına belayı.
Yoksa siz Bali Bey'den.
Hayır, asla. Benim itimadım tam. Fakat o bir erkek. Öyle kafana her estiğinde yanına gidemezsin. Zinhar yalnız kalamazsın. Malum, sen nişanlı bir hatunsun. Attığın her adıma dikkat etmen lazım. Mustafa'yı ve seni üzecek, hırpalayacak. En ufak hadiseden uzak duracaksın. Hasbahçe'ye gitmek yok. Altın yoldan ötesi yasak. Hünkâra gitmek istediğinde benden müsaade isteyeceksin. Ben senin yanına birini vereceğim. Onunla birlikte gideceksin, onunla birlikte geleceksin.
Siz nasıl münasip görürseniz sultanım.
Hürrem'le alakanı kes. Aklını karıştırmasına izin verme. Mustafa ile evlenmeni istemiyor. Zira oğlumun kuvvetlenmesi onun aleyhine.
Sultanım,
Has odabaşım.
hünkârımızı görmeye geldiyseniz haber vereyim.
Gerek yok. Ben giderim.
Bir mesele mi var?
Mustafa'yı gözünüz gibi korumanızı istiyorum. Zinhar tedbiri elden bırakmayın.
Şeref duyuyorum sultanım. Lakin nedir endişeniz? Sizi tedirgin eden bir şey mi oldu?
Kimselere güvenmiyorum siz hariç. Çünkü sizi şehzadesine ve hünkârına ölümüne bağlı görüyorum.
Sultanım.
Hünkârım.
Hoş geldin Mahidevran. Nasılsın?
İyiyim hünkârım. Kıymetli vaktinizi alıyorum.
Mühim değil, yaklaş.
Nedir mevzu?
Aybige.
Nedir bu acele? Düğüne daha var, baharda gider ülkesine.
Halini hiç beğenmiyorum. Ailesine ve kardeşlerine hasret kaldı malum.
Münasip bir vakitte yollarız.
Düğünü de çok geciktirmekten yana değilim. Baharda mı yapsak?
Uygun olmaz. Oğluna yakışır bir düğün için vakit gerekli.
O vakit hazırlıklara başlayalım şimdiden.
Başla.
Ne güzel. Yeni mi yaptınız?
Beğendiysen senin olsun.
Takmama yardım eder misiniz?
Gel.
Hünkârım.
Gel Pargalı. Mahidevran da çıkıyordu zaten.
Hünkârım.
Tekke meselesini ne yaptın?
Ben de bu meseleyle ilgili konuşmaya geldim hünkârım.
Sultanım.
Mahidevran.
Hürrem geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ciddi bir şey mi?
Değil çok şükür.
İyi. Sultanım geldiğinizden haberim yoktu. Hünkârımla birlikteydim.
Mühim değil.
Aslanım, has bahçedeymişsin bugün.
Evet, bütün gün Efsun'la beraberdik. Hala ondan kuşkulanıyor musunuz yoksa?
Pek kanım ısınmadı. Ama madem gönlüne eğiliyor, bir şey diyemem.
İyi. Zira artık ben neredeysem o da yanımda olacak.
Aybige ne olacak peki? Neden hiç görüşmüyorsun onunla? Sesi çıkmıyor ama çok üzülüyor oğlum. Nihayetinde o senin nişanlın. Vakit ayırman lazım.
Ne yapmamı istiyorsunuz benden validem?
Bu akşam onu yemeğe çağır. Biraz da nişanlınla alakadar ol. Ben sadece oğlumu değil, seni de düşünüyorum. Mesut olmanı istiyorum.
Bu koşullarda bir hayli zor sultanım. Mustafa'nın gönlünde aklında olmayacağım hiç. Bir vazife olarak yanında olacağım sadece. Böyle düşününce zor bir hayat bekliyor beni.
Sen güzel bir hatunsun. Kadınlığını kullan. Mustafa'mın gönlüne girmeye çalış. Bir gecede neler değişir neler. Gel.
Sultanım.
Ne var gecenin bu vakti?
Şehzademiz rahatsızlanmış.
Nesi var?
Malumatım yok sultanım.
Mustafa, ne oldu sana? Neyin var?
İyiyim validem.
Nesi var?
Bilmiyorum sultanım. Bakıyorum.
Sen mi bir şey yaptın yoksa? Gece sapasağlamdı. Ne oldu da birden bu hale düştü?
Vallahi bir kabahatim yok sultanım. Gece bir uyandım ki ter içinde hemen haber verdim.
Defol git buradan. Sen etrafında gezindiğinden beri şehzademin başına gelmedik kalmadı.
Ben
Hala konuşuyorsun. Sümbül Ağa, götür şunu buradan, gözüm görmesin. İyi olacaksın şehzadem. Ben yanındayım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Yat Mustafa'm. Nasılsın?
İyiyim hünkârım, endişelenmeyin.
Ateşi var, terliyor. Hekim müdahale etti. Lakin ne yaptıysa tesir etmiyor.
Bildiğimiz hastalıklara benzemiyor hünkârım. Elimden geleni yaptım. Lakin daha iyiye gitmiyor.
Hünkârım, zehirlemiş olmasınlar.
Sen ne diyorsun Mahidevran?
Yok hünkârım, böyle bir şey olsaydı şimdiye kadar tesir ederdi.
Kim cüret eder buna?
Hünkârım, ben şehzademe bir şey olursa yaşayamam.
Korkma Mahidevran. Mustafa'm iyileşecek.
Hünkârım, şehzademizi merak ettim. Umarım sıhhati yerindedir.
Sağ ol Hürrem. Merak etme. Şehzadem ziyadesiyle güçlüdür. Bunu da atlatır.
İnşallah. Onun sağlığına bir zeval gelmesini hiçbirimiz istemeyiz.
Telaşlanma Hürrem. Şehzadem iyi olacak. Sen dairene dön. Cihangir'i yalnız bırakma.
Şükürler olsun. Ateşini güç bela düşürdü hekimler. Sabahı zor ettik. Hünkârımız da bir an olsun ayrılmadı başından.
Geçmiş olsun aslanım. Bizi çok korkuttun.
Korkmayın validem, iyiyim ben.
Neymiş peki sebebi? Nerede hekimler?
Yediği bir şey dokunmuş olabilir. Ya da üşütmüş.
Hay Allah. Kendine dikkat et Mustafa'm. Sen bizim kıymetlimizsin.
Hepimizi çok korkuttun. En çok da Aybike'yi.
Şükürler olsun sultanım. Neyse ki şehzademiz saatine kavuştu. Validem, hünkârımızla görüştüm. Yarın beni babama Kırım'a yolluyorlar.
Gerçekten mi? Nihayet, çok şükür. Ben şaşırdım da biraz.
Ay Allah iyiliğini versin Mihrimah. Hiç güleceğim yoktu.
Aybike, bu ne acele? Yarın nasıl gideceksin? Onca hazırlık. Halledersiniz Gülfem. Bir an evvel gidip gelsin, hayırlısıyla düğünümüzü yapalım.
Kim refakat edecek sana? Malum emniyetin mühim.
Hünkârımız has oda başımıza vazife verdiler.
Ne? Hayır, olamaz.
Telaşlanma canımın içi. Gidip gelecektir elbet, merak etme sen.
Ne gerek vardı ki? Sümbül Ağa götürürdü.